Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Evet, bugünkü dersimizde gençler noktalama işaretlerini birlikte beraber inceleyeceğiz. Hemen şöyle bir göz atalım arkadaşlar. Evet. Burada birkaç tane açıklama yapalım gençler. Noktalama işaretleri zihnimizde gerçekleşen cümleleri aralarına veya sonlarına konulan işaretlerin tamamına noktalama işaretleri diyoruz arkadaşlar. Noktalama işaretleri tam olarak 13 tanedir. Noktalama işaretleri hepsi birbirinden farklıdır. Zaten görevleri de yer yer değişecek arkadaşlar. Görevleri de farklı. Noktalama işaretleri anlamlı ve güzel cümleler kurmamızı sağlar. Ve okuduklarımızı daha iyi anlarız. Evet, bunlardan bir tanesi arkadaşlar soru işareti. Soru anlamı taşıyan sözcüklerin sonuna konurum diye de kendisini bize açıklamış. Aşağıdaki kutucukta da arkadaşlar şurada da işaretin kendisi mevcut. Burada da bir örneğimiz var. Öğretmenini seviyor musun şeklinde bakın soru yöneltilmiş ve sorunun sonunda ise zaten burada gördüğünüz gibi soru işareti konulmuştur arkadaşlar. Bir diğeri nokta. Cümlelerin sonuna konarım, yani biten cümlelerin sonunda olacak arkadaşlar. İşareti bakın gördüğünüz gibi buradaki gibi noktanın işareti bu şekildedir. Örneğimize bakalım. Tuğçe ve Beyza sunum hazırladı. Cümlesi bitmiş ve noktayı da en sona koyuyoruz arkadaşlar. Evet, bir diğeri gençler virgül. Cümlenin ard arda sıralanmış kelimelerin arasına konarım. Bakın işareti de aşağıda verilmiş yine kutucukta. Ve pazardan elma, armut, çilek aldım. Evet, burada ard arda sıralanmış kelimeler elma, armut, çilek şeklinde. Bunların aralarına virgül koyacağız. Günlerde de mesela olabilir arkadaşlar. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma şeklinde. Bunu da söylemiş olalım örnek olarak. Evet, noktalı virgül arkadaşlar, virgülle ayrılmış örnekleri farklı örneklerden ayırmak için konurum demiş. Açıklaması yapılmış bakın burada ve işareti de zaten bu şekilde arkadaşlar. Noktalı virgülün kendisidir bu.
Hemen örneğimize bakalım. Doğu Anadolu'da Kars, Erzincan noktalı virgül, Karadeniz'de Trabzon, Giresun ve Ordu'ya gideceğiz şeklinde örneğimizi vermişiz arkadaşlar. Yine örnekleme yapılmış. Doğu Anadolu'dan iki tane il verilmiş ve illerin arasında bakın virgül var, az önce öğrendiğimiz noktalama işareti. Karadeniz'de ise arkadaşlar Trabzon, Giresun ve Ordu'ya gideceğini belirtmiş ve Trabzon'la Giresun arasında da gördüğünüz gibi yine virgül var. Yani farklı örneklendirmelerde arkadaşlar noktalı virgül bu şekilde kullanılacaktır. Bir diğeri ünlem. Acıma, sevinç, korku, üzüntü, şaşkınlık gibi duygu cümlelerinin sonuna konurum demiş arkadaşlar. Bakın işareti de hemen şurada verilmiş zaten ünlem işareti. Hemen örneğimize bakalım. İmdat, yardım edin. Burada bakın bir sesleniş var, bir yardım isteği var ve hemen sonuna arkadaşlar ünlem işaretinin gelmesi gerekecektir. Bir diğeri iki nokta. Açıklaması yapılacak sözcük ve cümlelerin sonuna konurum. Evet, burada ise arkadaşlar bakın iki noktanın gösterimi var, işaretin kendisi. Örnekte de hemen bakalım, inceleyelim örneğimize. Duyu organlarımız şunlardır. Bakın açıklamaya başlıyoruz şimdi. Göz, deri, kulak, burun, dil şeklinde burada da gördüğünüz gibi gelmiş zaten arkadaşlar. Bakın arda arda sıralanmışların arasında da kelimelerin arasında da virgül koyuyoruz yine. En sonunda ise zaten cümle bitince nokta. Hep gördüğümüz noktalama işaretlerini tek tek kullanıyoruz zaten arkadaşlar. Burada duyu organlarımız açıklanmış ve açıklama yapılmadan önce de iki nokta koymamız gerekecektir. Bir diğeri kısa çizgi. Satır sonuna sığmayan kelimeleri ayırmak için kullanılırım. Evet, kısa çizginin de arkadaşlar işareti burada. Hemen örneğe bakalım. Ayşe saçlarını kestirmiş. Bakın kestirmişin kesi zaten sığmış ama diğeri satıra sığmayınca aşağıya inmek zorunda kalıyor arkadaşlar. Burada normal olarak hecelere ayrılmış bir hali zaten. Kelimeyi ayırmışız. Uzun çizgi arkadaşlar karşılıklı konuşmaların olduğu yazılarda kullanılırım. Evet, uzun çizginin işareti burada mevcut gençler. Hemen örneğe bakalım. Kim bu problemi çözecek? Evet, burada bir soru sorulmuş ve soru işareti konulmuş zaten. Bakın konuşmadan birisine ait olan zaten cümle bu ve burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar uzun çizgi kullanılmış ve karşıdaki kişi ise ben çözeceğim cümlesini bitirmiş, noktayı koymuş ve konuşmadan önce de zaten uzun çizgi kullanılmış yine arkadaşlar, farklı kişiye ait bir konuşma.
Kesme işareti özel adlara gelen ekleri ayırmak için kullanılır. Evet, kesme işaretinin işareti de şu şekilde arkadaşlar. Burada hemen gösterelim. Hemen örneğimize bakalım. Atatürk'ü çok severiz. Bakın özel addır Atatürk. Dolayısıyla Atatürk'ün K harfinden sonra ne yapmışız arkadaşlar? Ü'yü gelen eki ayırmışız. Burada da buna dikkat edelim. Tırnak işareti arkadaşlar yazıda başkalarından aktarılan sözlerin içinde kullanılırım. Evet, tırnak işaretinin simgesi burada gençler. Hemen şöyle gösterelim. Hemen örneğe bakalım. Babam bu yaz tatilinde köye gideceğiz dedi. Evet, bakın bu yaz tatilinde köye gideceğiz cümlesi gençler, bu cümle babasına ait. Dolayısıyla ne yapmış? Tırnak işaretini hemen almış. Cümleyi bitirdikten sonra da zaten noktasını ilave etmiş arkadaşlar. 3 nokta. Örnekleri sıraladıktan sonra benzerlerinin de bulunduğunu belirtmek için kullanılırım. Evet, bakalım arkadaşlar, şurada işaretimiz de var zaten. Örnekte ise masada neler vardı neler? Elmalar, portakallar şeklinde bakın gidiyor arkadaşlar. Dolayısıyla buna benzer örneklerle devam ettiği için gençler 3 noktayı kullanmak zorunda kalacağız bu şekilde. Bir diğeri parantez, diğeri de arkadaşlar yay ayraç olarak geçiyor. İşareti zaten şurada var. Açıklamasını yapalım gençler. Bir tiyatro metninde ya da senaryoda konuşma sırasında kişilerin hareketlerini, durumlarını parantez içinde gösteririm. Evet, görevi arkadaşlar bu. Hemen bakalım örneğimize. Şurada işaretimiz vardı zaten. Yolcuyla bakın şoförün konuşması var. Evet, yolcudan sonra iki noktayı kullanmışız ve konuşma çizgisini çekmişiz. Evet, koltuğundan öne doğru eğilir. Burada bir tiyatrodan, gösteriden alınmış arkadaşlar. Ve şu soruyu sormuş. Buralarda mola vereceğimiz bir yer var mı? Şeklinde soruyu sormuş ve soru işareti kullanmış. Bunlara da dikkat edelim. Şoförün cevabı ise arkadaşlar bakın o da konuşmaya başlıyor. Uzun çizgimizi kullanmışız. Hayır, daha sonra ünlem ve başını sağa sola çevirir. Burada yine yay ayracı ya da parantez diyebilirsiniz. Bunu kullanıyoruz arkadaşlar. Buradaki davranışları, hareketleri kişilerin. Bunlar bu şekilde belirtilir. Eğik çizgi arkadaşlar. Adres yazılımlarında ev numarası ile daire numarası, semt ile şehir arasına konurum. Evet, işareti burada gösterilmiş arkadaşlar. Vermişiz eğik çizgi. Hemen örneğimize bakalım. Defne Sokağı No 25'e 8, Güllü Bağlar, evet eğik çizgi burada geliyor arkadaşlar, İstanbul. Bu eğik çizgi aynı zamanda yine bölme işareti anlamına da geliyor arkadaşlar matematikte, onu da söylemiş olalım. İki noktada aynı şekilde bu arada.
Evet, değerlendirme etkinlikleri yapalım arkadaşlar. Birinci sorumuz, aşağıdaki tümcelerin hangisinin sonuna nokta konmaz? Evet, tek tek inceleyelim. A şıkkında başlayalım. Defterini okulda unutmuştu. Evet. Burada nokta konulur arkadaşlar. Hemen şöyle de hatta kalem seçelim ve işaretlemelerimizi de yapalım bu arada. Evet, buraya nokta koydum arkadaşlar. Biraz şöyle belirtmek için fazla çizdim. B'de ise Elif Özlem'den özür diledi. Bakın bu da nokta arkadaşlar. Şöyle hemen belirtelim. Sabah erken mi kalkacaksın? Bakın burada sabah erken mi kalkacaksın? Burada nokta değil arkadaşlar. Soru sormuş farkındaysanız. Dolayısıyla hemen soru işaretini koyalım. D'ye de bakalım. Necla bugün okula gelmedi. Evet, Necla bugün okula gelmedi. Normal bir cümle ve soru işareti arkadaş, nokta arkadaşlar. Soru işaretlik bir durum yok. O zaman cevabımız C şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü nokta konmaz demiş arkadaşlar. İkinci soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinin sonuna nokta konur? Hemen bakalım arkadaşlar hangi tümcede bu var. Nokta istiyor bu sefer. A şıkkıyla başlayalım. Arda'nın arkadaşı ona küsmüş. Evet, burada nokta gelir arkadaşlar. Hemen şöyle işaretleyelim bunu da bu arada. B'ye de bakalım. Ece suyunu evde mi unuttu? Bakın burada soru yöneltmiş arkadaşlar. C'ye bakalım. Zehra yarın bize gelir misin? Evet, burada da arkadaşından bir istekte bunu yine bir soru yöneltmiş. D'de ise ah bu ne güzel bir kedi. Burada ise arkadaşlar ünlem, çünkü bir şaşkınlıktan bahsedilmiş, şaşkınlık durumu var. Üçüncü soru. Aşağıdaki tümcelerin hangisinin sonuna soru işareti konur demiş arkadaşlar. Hemen bakalım. Seni bir ömür bekleyeceğim. Burada arkadaşlar bir nokta. Soru sormamış çünkü. Bir gün bana dönecek misin? Evet, bakın burada soru işareti konulur arkadaşlar. Bir gün bana dönecek misin? C'de ise beni seviyor musun diye sordu. Bakın cümlenin sonunda arkadaşlar beni seviyor musun zaten burada olurdu soru işareti ama devamı var diye sordu. Dolayısıyla burada nokta arkadaşlar. D'de ise sabah kahvaltı yapalım. Bu da nokta olacaktır gençler. Dolayısıyla soru işareti sadece B şıkkında karşımıza çıkıyor arkadaşlar. 4'te ise aşağıdaki cümlelerin hangisinin sonuna soru işareti konmaz? Hemen başlayalım A şıkkıyla. Ne tatlı bir şeysin böyle. Evet, burada yine bir şaşkınlık durumu var ve ünlem gelecek arkadaşlar. Burada dolayısıyla soru işareti olmayacak. B'ye de bakalım. Ali bugün okula geldi mi? Evet, bakın burada soru yöneltmiş. C'ye de bakalım. Bugün EBA'dan kaç puan aldın? Evet, burada yine soru sormuş arkadaşlar. Kaç puan aldın şeklinde. D'de ise okulu özlediniz mi çocuklar? Burada da soru yöneltilmiş arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir.
5'te ise hangi cümlede virgül kullanılmaz? Evet, hemen bakalım arkadaşlar. Ali okula gelmedi bugün. Sonunda zaten burada noktayı da vermiş arkadaşlar. Şimdi Ali okula gelmedi bugün. Normal bir cümle kullanılmış gençler. Bu bir kalsın şimdilik. B'ye bir bakalım. Kahvaltıda peynir zeytin yedim. Bakın arda arda sıralanmış bir şeyler var. Peynir, zeytin burada ne olacak arkadaşlar? Virgül. Dolayısıyla bu şıkkı eliyoruz. Burada çünkü virgül var. C'ye bakalım. Geldi, gördü, yendi ve gitti. Bakın yine arda arda gelmiş arkadaşlar kelimeler. Geldi, gördü, yendi ve gitti. Buralarda yine virgül olacak. Dolayısıyla bunu da eledik arkadaşlar. D'ye bakalım. Fındık, fıstık ve tarçın var mı? Evet, soru sormuş. Ama şurada arkadaşlar yine arda arda gelen ne var? Fındık, fıstık. Dolayısıyla burada da arkadaşlar virgül olacaktır. Burada da virgül kullandık. Ama Ali okula gelmedi bugün arkadaşlar. Normal bir cümle ve zaten sonunda da direkt ne var? Nokta konulmuş. Burada arkadaşlar virgüle gerek yok. Ama uzun cümlelerde özneyi belirtmek için virgül olur arkadaşlar. Onu da belirtelim bu arada. Şöyle de işaretlemesini yapalım. Cevabımız A seçeneği. Altıncı soru, hangi cümlenin sonuna ünlem konmaz? Hemen A şıkkına bakalım. Oh yan gelip yat böyle. Evet, burada arkadaşlar ne vardır? Ünlem vardır. Burada bir kinayeli konuşma var daha doğrusu. B'ye de bakalım. 100 kiloyu bir hamlede kaldırmış. Evet, burada bir şaşkınlık var arkadaşlar. Dolayısıyla ünlem gelecektir. C'ye bakalım. Kitabımı kim aldı bugün? Evet, kitabımı kim aldı bugün? Burada bakın soru yöneltmiş arkadaşlar. O zaman şöyle soru işareti yapalım. D'de ise ey Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz. Evet, burada da bir sesleniş var arkadaşlar. Burada da ünlem olacaktır. Dolayısıyla C şıkkında gördüğümüz gibi ünlem kullanılmıyor, soru işareti kullanılıyor arkadaşlar. Yedinci soru. Evet, bir tane örnek alınmış. Yaralı doktorun yanına gidip yardım istedi. Cümlesinde anlam karışıklığını önlemek için hangi kelimeden sonra virgül konulmalıdır arkadaşlar? Şimdi bakın uzun bir cümle mi? Evet. Dolayısıyla kimi belirtmeniz lazım? Özneyi arkadaşlar bu sefer. Şimdi yaralı doktorun yanına gidip yardım istedi. Kim arkadaşlar yardım isteyen? Yaralı. Yani şurada virgülü koyacağız. Yaralı doktorun yanına gidip yardım istedi. Dolayısıyla öznemiz kim arkadaşlar? Yaralı olan kişi. O zaman yaralıdan hemen sonra arkadaşlar ne yapacakmışız? Virgülü kullanmamız gerekiyor özneyi belirtmek için.
8. soru. Burada da arkadaşlar yine cümle verilmiş ve kaç tane virgül kullanmamız gerekiyor. Bakın arda arda gelen bir şeyler var. Matematik, fen bilimleri, sosyal bilgilerden geçmişim ama tarih, İngilizce ve kimyadan kalmışım. Şimdi matematikle fen bilimlerinin arasında bir kere virgül var arkadaşlar. Sonra fen bilimleriyle sosyal bilgilerden bahsediyor. Dolayısıyla fen bilimlerinden sonra yine bir virgülümüz var. Evet, matematik, fen bilimleri, sosyal bilgilerden geçmişim ama tarih, İngilizce, bakın burada da iki tane ders yine arda arda gelmiş kelimeleri. Dolayısıyla derslerle karşılaştırılıyor. Yine virgül olacak arkadaşlar. Tarih, İngilizce ve kimyadan kalmışım. Toplam kaç tane kullandık arkadaşlar? 1, 2, 3 tane virgül kullanmamız gerekiyor. Şöyle de işaretlemeyi yapalım. Bir diğeri, hangisi kısa çizginin kullanıldığı yerlerden değildir demiş arkadaşlar. Satır sonuna sığmayan kelimelerde, evet kısa çizgiyi burada kullanıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle A şıkkını elemiş olalım. Heceleri ayırmak için evet arkadaşlar kullanıyoruz, doğru, bundan da bahsettik. Çıkarma işlemlerinde evet, yani kısa çizgi arkadaşlar, uzun çizgi değil, kısa çizgi çıkarma işlemlerinde de matematik dersinde kullanılıyor. Ama D'ye bakın arkadaşlar, şöyle işaretleyelim bu arada. Açıklama yapılacak yerlerde bu arkadaşlar iki nokta, yani iki noktayı şöyle ben çizeyim, biraz eşittir gibi oldu ama iki nokta açıklama yapılacak yerlerde kullanılır arkadaşlar. Dolayısıyla kısa çizginin görevi bu değildir. 10. soru. Edebiyatımızın öncü taşlarından birisi Nazım Hikmet cümlesinde hangi kelimeden sonra iki nokta konmalıdır? Evet, burada bakın arkadaşlar, örneğini en sonda veriyor. Yani açıklamasını en sondaki cümlede bırakmış, hatta bize isimle bırakmış. Nerede iki nokta kullanmamız lazım? Dolayısıyla birisinde, yani şurada arkadaşlar şöyle işaretleyeyim. Edebiyatımızın öncü taşlarından birisi Nazım Hikmet şeklinde devam eden örneklerle de devam edecek. 3 noktayla çünkü bırakmış burada arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki önemli noktamız arkadaşlar Nazım Hikmet. Yani bundan önce iki noktanın gelmesi gerekecek. Yani birisinden sonra hemen iki noktayı koymanız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle işaretlememizi yapalım. Çünkü açıklamasını yapmış. Hangi cümlede kesme işareti kullanılmaz? Hemen bakalım arkadaşlar. Bakın, Melike'nin hediyesi geldi mi? Melike'nin. Dolayısıyla arkadaşlar bu isimdir. Özeldir yani özel addır. Şurada kesme işareti olacak. Bunu kullandık arkadaşlar.
B'ye bakalım. Ankara'dan. Bakın Ankara'dan sonraki dan arkadaşlar ayrı olacak. Yani yine kesme işaretini kullanacağız. Ankara'dan abim bize geldi. Konya'ya gideceğim bugün. Bakın Konya'dan sonra diğer ya arkadaşlar ayrılacak. Yine Konya'ya yani yine kesme işareti kullandık. Dolayısıyla şunları da şöyle çizelim bu arada. D'ye bakalım. Sabah denize gidip geldik. Evet, burada arkadaşlar kullanmaya gerek yok. Hemen şöyle D şıkkını işaretlemiş olalım. Çünkü özel bir isim ya da ad daha doğrusu mevcut değil gençler. Evet, 12. soru. Hangi cümlede tırnak işareti kullanılmaz? Evet, hemen bakalım. Gece boynum tutulmuş. Evet, burada şu anda göremiyoruz arkadaşlar. B'ye bir bakalım. Törende bayrak şiirini okudum. Bakın arkadaşlar belirttiği ne? Bayrak şiiri. Yani bunu ne yapmamız lazım? Tırnak işaretini almamız lazım. Peki C'ye bakalım. Allah ol der ve olur. Evet bakın Allah ol der ve olur. Yani şurada kullanmamız gerekecektir arkadaşlar. D'ye de bakalım. Mevlana ne olursan ol gel demiştir. Evet burada Mevlana'nın cümleleri alınmış arkadaşlar. Ne olursan ol gel. Yani dolayısıyla burada da yine Mevlana'ya ait bir cümle arkadaşlar. Şunları şöyle belirteyim tekrar bu arada. Ama tekrar A şıkkına dönecek olursak arkadaşlar gece boynum tutulmuş nokta demiş zaten. Burada tırnak işaretlik bir durum yok gençler. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği. 13. soru arkadaşlar. Sınıfta vatan şiirini coşkuyla okudum cümlesinde hangi kelime tırnak işaretinin içine alınmalı? Şimdi sınıfta virgül vatan şiirini coşkuyla okudum. Okuduğu şiiri belirtmiş arkadaşlar. Neyi okumuş? Vatan şiirini. O zaman şunu ne yapacağız? Yine tırnak işaretini şöyle daha doğrusu çizmek bazen zor oluyor arkadaşlar. Vatan şiirini tırnak işaretinin içine alacağız. O zaman arkadaşlar cevabımız B seçeneği olacaktır. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere gençler. Kendinize iyi bakın.